Kavuştuk. Kavuştuk. Koca kafayla kavuştuk. Özledin mi lan beni? Gel buraya yatalım. Gel, anne gelmeden birazcık sevişelim seninle. Gel buraya. Kızıyor yatağa çıkıyorsun da yoksa seni. Gel. Buraya yat. Yat. Aferin. Heh. Özledin mi? Dur ben senin yastık yapayım seni. Heh. Evet. Özledin mi beni? Ha? Anlat bakalım, ben yokken geceleri neler yaptın? Ha? Nerede bu adam diye düşündün mü hiç? Vallahi ben seni çok... Oha kafaya bak ayı. Ben seni çok özledim Efe. Bilmiyorum sen özledin mi? İlk defa bak. Küsme sakın bize, biz seni bıraktık diye oğlum. Senin iyiliğin için yaptık. Mis gibi bahçe yaptırdık. Çimlerin üstünde koşasın oynayasın diye çim yaptırdık. Ondan seni yolladık. Dediler ki bir hafta boyunca bu çim oturuncaya kadar dediler Efe, köpeğin basmaması lazım dedikleri için sen o kontenjandan gitmek zorunda kaldın. Yoksa bizlik bir şey yok yani. Ama geldiğin için çok mutluyum. Sen? Evet, bence sen de mutlusun. Bence sen de... Ah. Ha. Ben seni sen yokken var ya çok aradım. Özellikle ilk gece çok koydu Efe. İlk gece aşkım. Dur ayı. Dur. Dur bebeğim. Dur. Ama bir daha muhtemelen hiç ayrılmayız. Tamam mı? Bir daha muhtemelen hiç ayrılmayacağız. Bak nasıl özlemiş. Hiç geldiğinden beri koynumdan ayrılmıyor. Ha, bir daha bırakmayacağım söz. Tabii şimdi güven sorunu yaşıyor. Bunlar neden benden ayrıldı diyor bir haftalığına. Ha? Aşkım. Aşkım benim. Çok güzelsin. Çok özledim seni. Şimdi artık bahar da geldi Efe. Yaz geliyor. Artık bol bol göle gideriz. Kendimi affettirmek için sana her gün seni göle... <laughs> Dur lan. Her gün göle götüreceğim seni. Her gün. Hadi bakalım. Hadi bakalım.